Meteoroloji uyardı.
Uyarılar var yine meteoroloji tarafından.
Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nden hava tahmini uzmanı.
Zaten Meteoroloji Genel Müdürlüğü de bununla ilgili uyarı açıkladı.
İstanbul'da kar şeklinde başlayabilir.
Kar İstanbul'a ne zaman yağacak?
Cuma günü gece saatlerinden itibaren Marmara bölgesinde kar yağışının etkili olması bekleniyor.
Çok kuvvetli kar yağışları geliyor.
Saat verdi uzmanlar.
Her ilçede tutmuş kar görebileceğiz.
Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nce yapılan uyarıların ardından
beklenen oldu.
Gidiyorlar, gidiyorlar, gidiyorlar.
Kar yağışı İstanbul'da başladı.
Kabus gibi çöktü.
Birçok araç caddelerde mahsur kaldı.
altı saattir arabadayız.
İstanbul Büyükşehir arabası yolda kaldı.
İstanbul'un pek çok noktasında trafik durma noktasına geldi.
Buraya tek gram tuz atılmamış.
Kazalar peş peşe yaşandı.
Kimi araç sürücüleri yollarına yürüyerek devam etti.
Kapalı yolumuz yoktur.
Mükemmelsiniz başkanım. Bir tane bile araç yolda kalmamış.
Burası İstanbul. on altı milyonluk nüfusuyla dünyanın en büyük onuncu metropolü.
Allah rızası için sesimizi duyurun.
İstanbul için günler öncesinden yapılan uyarılar, verilen alarm kentin bütün ulaşım sisteminin kilitlenmesine engel olamadı. Bütün kent adeta kabusu yaşadı.
Bir tane araç hareket etmiyor.
Yolların tuzlanmadığı, kar küreme araçlarının müdahale edemediği İstanbul'da bütün bunlar yaşanırken gözler bir kez daha geçtiğimiz aylarda yaşanan sel felaketinde iyi bir imtihan veremeyen İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne döndü.
Bir anda bastırıyor ya. İlginç.
Birçok vatandaş kesinlikle tuzlama yapılmadığından şikayet ederken kar bastırdıktan sonra küreme yapmaya çalışan iş makinelerinin hazırlıksız videoları da sosyal medyanın gündemine düştü.
Kendi de burada kalmış. Lastikleri zaten kış değil, çıkamıyor. Şoförle de konuştum.
Bütün bunlar yaşanırken dikkat çeken bir başka ayrıntı ise İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin sosyal medya hesaplarında on saat gibi uzun bir sürede alınan önlemlere ve yapılan karla mücadele çalışmalarına ilişkin hiçbir paylaşımın yapılmamış olması.
Büyükşehir Belediyesi'nin herhangi bir hesabında bir tane paylaşım yok. Bir tane P R videosu yapmışlar. Onu paylaşıp duruyorlar. Kar durdu, hava soğuyor. Yerler buzlandı. Bu arabaları insanlar birbirlerinin arabalarını iterek bu yokuşu çıkarmaya çalışıyorlar.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun saat yirmi bire kadar herhangi bir açıklama yapmaması ve AKOM'daki yayına yirmi bir otuz dörtte başlaması da tepkilerin artmasına neden olurken, açıklama İsviçre'nin dağlarında kayak yapmaya giden İstanbul Büyükşehir Belediyesi Sözcüsü Murat Ongun'dan geldi.
Şunu söyleyelim, e, kesinlikle e, o kurumun
İstanbul'da olağanüstü bir kar yağışı ve olağanüstü bir mücadele var. Böyle zamanlar troll ordularının ekmek teknesidir. Tüm kamu kurumları ve belediyelerimiz var gücüyle mega kentte çalışıyor. Sıcak evinde oturup trollük yapanın değil, sahada mücadele edenin yanında olma zamanı.
Bir tane tuzlama aracı yok.
bir eksiklik de yaşanmadı Allah'a şükür.
Tüm bunlar yaşanırken sosyal medyaya düşen iki fotoğraf karesi ise gündemi bir anda değiştirdi. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, İstanbul doğal afeti yaşarken İstanbul'un en lüks balık restoranı Balıkçı Kahraman'da görüntülenmişti. Düşen iki fotoğraftan birinde görünen diğer isimse İngiltere'nin Ankara Büyükelçisi Sir Dominic Chilcott'tu. Fotoğrafların gündem olmasından kısa bir süre sonra Ekrem İmamoğlu'na ve Cumhuriyet Halk Partisi yönetimine yakın gazeteciler ve siyasiler Twitter üzerinden yaptıkları paylaşımlarda fotoğrafların yeni olmadığını, bir ay öncesine ait olduğunu paylaştılar. Birçok haber platformu da yapılan bu paylaşımları doğru kabul ederek okuyucularına fotoğrafların bir yıl öncesine ait olduğu haberini servis etti. G D H ise fotoğrafların çekildiği mekanın sahibine, balıkçı kahramana ulaşarak fotoğrafların İstanbul'un kara teslim olduğu akşam çekildiğini teyit etti.
Şimdi bu insan, bu insan bizim dükkanımızda bir ay önce bir rezervesi vardı. Tamam.
Evet, evet.
Bir ay önce bizde bir rezervesi vardı. Dün akşam saat altı, altı itibariyle geldiler. Dört kişi bir yemek yediler. Bir saat kaldılar gittiler. Bu kadar, tamam mı canım?
Evet. Ee, zannediyorum Büyükelçi de vardı.
Yani ben tanır mıyım Ahmet'i Mehmet'i? Dört kişiydiler diyorum sana. Olabilir bir tanesi. Büyükelçi olabilir yani.
G D H'ın haberini servis etmesiyle birlikte İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın İstanbul adeta afeti yaşarken İngiltere'nin Ankara Büyükelçisi Sir Dominic Chilcott'la yemek arası vermesi, erteleme imkanı varken ertelememesi gündeme oturdu. Ses kaydı yayılana kadar G D H'ın ısrarlı yayınları karşısında o fotoğraflar eski diyenler mi? Sildiler, sildiler, sildiler ve sildiler. İlerleyen saatlerde ise sosyal medyaya düşen kamera görüntülerinde Ekrem İmamoğlu'nun bir kar kürecinin eşlik ettiği konvoyla balıkçı kahramana gittiği görülüyor. Konvoya bir kar kürecinin eşlik etmesi lüzumsuz görünebilir. Fakat durum hiç öyle değil. Güzeltepe'de bulunan Afet Koordinasyon Merkezi AKOM'dan Sarıyer'deki balıkçı kahramanın arası on sekiz virgül dört kilometre. İstanbul'un afeti yaşadığı, araçların kontak kapattığı, yüz binlerce insanın yollarda mahsur kaldığı bir akşamda AKOM'dan balıkçı kahramana küreme aracı olmadan gitmek, gidilse de dönmek mümkün değildi.
İstanbul'da bütün bunlar yaşanırken İsviçre'den başka bir ses geldi. Gazeteci Cüneyt Özdemir'e konuşan İstanbul Büyükşehir Belediyesi Sözcüsü Murat Ongun, İsviçre'de tatilde olduğu iddialarını doğruladı ve ekledi. Evet ama yurt dışından da gelişmeleri takip etmek hiç zor değil. Neyse, bu önemsiz detayın üzerinde çok fazla durmadan biz asıl konumuza dönelim. Bütün bu yaşananların ardından sorulması gereken sorular var. bir. İstanbul gibi bir metropolün afet durumlarında en iyi seviyede sorunsuz şekilde yönetilmesi gerekirken İstanbul'un yaşadığı sel felaketinde şehrin belediye başkanının plaj görüntüleri henüz hafızalardayken planlanan bu yemek iptal edilemez miydi? iki. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın yabancı bir ülkenin büyükelçisiyle görüşmeye, kar küreme aracı eşliğinde gitmesine sebep olan hayati konular nelerdir? üç. Olayın gerçekliği ve ortaya çıkma potansiyeli bu kadar yüksekken G D H'ın yayınına kadar gizleme ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi yönetimine yakın gazeteciler aracılığıyla neden yalanlama gereği duyulmuştur?
Yani bir İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın karla mücadele kadar dünyanın bu tarz ülkelerinin büyükelçileri veya başkonsoloslarıyla kur-, kurduğu ilişki ya da kuracağı ilişki o kadar görevidir ve sorumluluğudur. Bunu da layıkıyla yerine getiriyorum.